Sizlerle PES iki bin on beş oynayacağız. Hemen ben maça gireyim. Ve yanımda Burak var. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Barcelona'yı kimle yapacağım onu da unuttum, görmedim, bakmadım. Bana da sürpriz olur artık, bakalım.
Aynen.
Geç şuraya hemen.
Maç maçı kaç dakika yaptın?
beş dakika.
Tamam, ben de zaten video çektim, beş yaptım da. Şimdi ben tabletin parlaklığını açtım. O yüzden çok parlak gözüküyor adamlar. Ve çok kasıyor gözüküyor ama normalde hiç kasmıyor arkadaşlar.
Aynen öyle yani. Kasıyor gözüküyor mu öyle gerçekten?
Evet. Kamera kötü ya.
Yani arkadaşlar biz oynadığımız hiç şu an hiç kasmıyor yani.
Aynen.
O kadar net ki yani şu an adamların yüzünü bile görüyorum. Jordi Alba. Alba Allah. Senin bela.
Şu hakemi taraftar gibi görüyorum he. Şey, tam ortası şey siyah gözüküyor adamlar, az bir şey.
Tamam o zaman parlaklığını kıs, çok değil.
Skor tarafları <laughs> hiç gözükmüyor.
Tamam o zaman kapa şey yap ya, parlaklığını kıs kıs.
Dur ama arkadaşlar biraz hareket edebilir. Kamera söyleyeyim de. Bu arada ezan okunuyor. Heh, tamam.
İyi mi böyle?
Öyle iyi en azından. Karanlık görünüyor ama artık olsun.
Hı.
Kamera kötü yani.
Ya siz parlaklığınızı açarsınız arkadaşlar, yapacak bir şey yok artık.
Aynen.
Ben de maça bir konsantre olamadım bu arada. Lionel Messi. Messi. Pasını verdi. Lan şut çek Allah. Hmm, cezanı.
Ahmetcan'ın sesi biraz az gelebilir. Onu size söyleyeyim de.
O yüzden bağırıyorum.
O kadar da değil. Susuzluktan gebereceğim. Şu video bitsin. Su içeceğim.
<laughs> Neymar. Oh Neymar ne koştun be. Neymar. Neymar gidiyor.
Vur vur.
Neymar çekti. Gitti. Vurdu. Allah cezanı versin. Lan gelen, <laughs> gelen dibinden atamadım. Neyse hadi devam ediyoruz. Pique. Pique. Neymar attı. Neymar. O da kaptırdı. Adamlar hiç atak yapamadı bu arada. Xavi. Geriye dönelim şöyle. Yürü lan. Mesela ben bu maçı alacağım. Çok rahat oynuyorum şu an. Adamlar çok kötü oynuyor.
Öyle diyorsun da ben Real Madrid'le yaptım. Atletico Madrid'den videoya attım, atı yükleniyor.
Bu arada sarı kart gördüm.
Aynen iki sıfır diye yenildim benim videomda var ya, ne uyuz oldum ya.
Ya artık yapacak şey
Var bu sefer seninle uzun sürdü, ay kısa sürdü he. Ben de yavaş sürdü.
konuştuk ya.
Aynen. Konuştuk daldık. Sen maça odak, odaklan.
Odan, dur maça ben bir odanlıyım.
Odak. Odak, tam odaklı.
Maça odanlanayım.
İlla ki bir videoda yanlış söyleyeceğiz var ya ne.
Ay, bir maça odanlanayım ben, bekle.
Odaklan sen.
Ve arkadaşlar ilk yarı bitti.
Peki.
Geç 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 geç.
Bu sen ne ballısın ya. Şu ana kadar hiç sıkıntı yok. Benim videomda on on beş kere denedik ya. Bu ilk denememiz. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Tek de video atarız.
Xavi artık attım pasını. Kim bu? Suarez, neyse iyidir. Gidelim. Çok güzel gittim, gördünüz mü? Hoh gibi gittim. Al topu, hadi koş.
Şu anda mesela dört dakika olmuştan söyleyeyim de az, çok az olabilir ya. Benim yedi dakika sürdü. Senin şu an dört dakika oldu.
O zaman arkadaşlar ben bir oyuncu, oyuncu değişikliği yapayım.
Yani biraz zaman geçsin.
Game plan.
Çünkü kısa sürmesin de.
E, zaten değiştireceğim kişiler var. Jordi Alba gitti zaten.
Yani Rafin Aynen. Ben benim videomda Busquets şey sarı kart görmüştü.
Ne söyleme, sürpriz olsun ya.
Ben sarı kart görmüştü. Rafinha Rafinha'yı sokacaktım. Tam oyuncu değişikliğinde Busquets ikinci sarı kartı gördü ve Rafinha'yı koyamadım. Ne balsız adam çıktı.
Arkadaşlar oyuncuları değiştirdik. İnşallah böyle daha güzel oynarız. Şu çık lan çık. Allah Allah lan, böyle miydi?
Ve arkadaşlar bunu PlayStation dört üzerinden oynuyoruz. Çok keyifli size söyleyeyim.
Aynen. Ay Allah belanı ya.
Nazar değil. Keşke değiştirmeseydin. Daha böyle battı takım.
Neyse oyuncu değişiklikleri yapıyor. İnşallah işe yarar. Ben atacağım ama ya. Atacağım yani, kaçarı yok onun. Lionel Messi.
Senin sesin az gelebilir. Ben bağırdım gene az çıkmış. İzledim videoyu.
Pasını ve ay Allah.
Benim videom ay benim videom diyor. Benim sesim çok geliyordur.
Luis Suarez. Suarez.
Hadi hadi oçum.
Suarez.
Hadi vur lan, vur vur vur.
Çekti. Suarez. Suarez.
O kalecinin boyu kaç metre acaba?
Be.
Sorabilir miyiz? Kel mi lan o?
Bir bu. Evet.
Bir şey derdim ama neyse artık.
<laughs> Şimdi alalım. Hadi lan bir tane atayım lan. Bak Burak da kaç tane kaç kaç yenmişti hatırlamıyorum.
iki sıfır yenildim.
İşte iki sıfır, iki sıfır mıydı? Ben üç sıfır diye biliyorum.
Evet. Bir Ronaldo attı, bir kim attı? Benzema mı?
Bale, Bale, Bale.
Yani Bale işte. Bir kalp işareti yapıyordu.
Biz niye söylüyoruz ya daha video gelmeden?
Kolu kapı. Aynen öyle ya, meraklı. Meraklı olsun.
Meraklı olsun.
Heyecanlı olsun, içinde ne meraklısı ya.
Çok kötü gözükebilir arkadaşlar ama televizyon müthiş görünüyor.
Ya artık. O Lionel Messi güzel bir fake. Lionel Messi.
Pas at vur işte ya, atamayacağım.
Leo Allah. Attı, geldi, vurdu.
Yamuk.
Ne oluyor ya? Ha. Pozisyon hemen geçti.
Kafam kaşınıyor, zor tutuyorum kendimi kaşımamak için. <laughs> Sen kaşı.
Taşıdım oğlum, dur sen şimdi.
Dur şöyle tek elle tutayım. Oh. Dur biraz yamuk gözükecek. Bir on saniye.
Hadi.
Ha tamam.
Oğlum benim de videoda illa bir yerim kaşındı.
Lan parmağım gözüktü, pardon. Ha, sen altı buçuk dakika oldu.
Kamerası altta, ona göre üstten tutabilirsin.
Böyle ben şöyle tutayım da ne olur ne olmaz unuturum şimdi.
Şu an kaç dakika oldu?
altı dakika kırk beş saniye.
Tamam ya dur bırak, gözüm kaşıyordum lan gözüm. Ay.
Ne ballısın ya, atamadı.
Geç şuraya. Oğlum ben bir tane atacağım size oğlum. Bak.
Dakikaya bakar mısın? Aa sen nerede gol yedin lan?
Yedim ya şeyden ya.
Unuttum.
O yüzden atmam lazım diyorum.
Hiç de skora bakmadım zaten.
Üstten mi baktın? Oradan gözüküyor mu?
Üstten baktım şimdi, oradan çok fazla belli olmuyor.
Oha, faul var ya. Bak. Hakem taraf tutma.
Bu PES'te zaten hakemler hep taraf tutuyor. Oo, sana artı dört verdi. Bana bir verdi.
doksan artı dört. Tamam da Allah frikik yemin ediyorum attılar. Gitti gitti gitti.
Pique. Pique neyle uyuyor? Sus yani, berbat bir espriydi.
Ölüyordum. Ölüyordum. Atamaz.
Orada anca Ronaldo atar.
Hadi. Ya oğlum.
Maç bitti, bitecek.
Bitmeyecek. Lan bitme lan, bitme lan. Arkadaşlar böylelikle bir sıfır yenilerek. Ya çok kötü oldu. İşte üzüntüler görüyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Bay bay.